30 gram.
Yok şey verin. Yeni bahar alalım. Verin daha iyi.
Lazım veya tek tek okuman lazım. Olmayan bir şey var bilmiyorum. Çok şükür, sizler nasılsınız?
Kömbe malzemesi bulunur mu?
Kömbe baharatı 5 çeşit baharattan oluşuyor. Muskat, yenibahar, karanfil, tarçın ve mahlepten. Bu ilk dördü Türkiye'de yetişmeyen, ithal olarak gelen baharatlar. Mahlep Türkiye'de yetişebiliyor. Tokat'tan geliyor. Yerli mahlep kullanılıyor. Bu sene kur farkı maalesef onları da etkiledi doğal olarak ithal gelen ürünlerde. Ayrıca sevkiyat, yani benzin, mazot fiyatları, ülkede tarımın zayıflaması, ciddi şekilde zayıflaması ekonomik anlamda insanları buhrana soktu. Hem biz satıcılar olarak hem de alıcılarda ciddi bir düşüş var bu sene kömbe baharatında. Bunlar dışında un, yağ ve şeker maliyeti çok yüksek şu an. Yani ortalama bütün kömbenin malzemeleri 5 kiloluk takriben 450-500 lira civarında tutuyor. Yani bu da yaklaşık asgari ücretin hemen hemen onda biri demek. Maliyeti karşılayabilecek şu an yani insanlar sıkıntı yaşıyor yani bu maliyeti karşılamada. Biz de yani cüzi bir karla bu sene kömbe malzemelerini satışa sunduk. En azından dedik ki hani biraz bizden biraz insanlardan, hani o şekilde biz bir dengeleme sağlayalım dedik ama yine de satışlar ciddi derecede düşük yani. En son şeker 7-8 bandındaydı. Bir anda 18-20 bandına çıktı. Yaklaşık iki katı. Geçen sene hemen hemen bu fiyat 180-200 civarındaydı 5 kiloluk kömbe için kullanılan malzemeler. Ama bu sene yaklaşık 2-2,5 katına maalesef çıktı.
Kömbe baharatının içerisinde 5 çeşit malzememiz var. Bunun içinde mahlep var, yeni bahar var, karanfil var, muskat var. Ayrıca yanında susam unu, bunun kendi unu var, sarı un. İrmikle yapılan bir unu var. Özellikle bizim memleketimizde bu un tercih ediliyor. Bunu kurabiyeden ayıran, kömbeyi kurabiyeden ayıran özelliği tamamen baharatı. Sadece bu içinde bulunan baharat onun tadını değiştiriyor. Kömbe bu şekilde oluyor burada İskenderun'da ve Hatay'da, bu bölgemizde.
Peki nasıl satışlar? İlgi nasıl bu sene?
Yani geçen senelere göre bu pandeminin girmesi, birçok şeyin fiyatını arttırması, yağlara gelen zamlar, ondan sonra una gelen zam, büyük zamlardan ötürü şu anda tabii ki çok düşük, beklediğimizin çok altında. Ama yani kültürümüzü yaşatmaya çalışıyoruz.
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.